Selam dostlar. Ormandayız. Yeni bir içerikle karşınızdayız. Bugünkü içeriğimizin konusu askeriyede hücum yeleklerinin içinde kullanılan balistik plakalar var. Elimizdeki ürün 3 seviye. Bu ürüne daha önce 36 kalibre tüfeğimizle atış yaptık. Linkini şuraya bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi sırada bu 3 seviye plakamıza biz bir hücum yeleği yaptık. Kendimiz yaptık. Yanında hücum yeleği yoktu. Bu plakamızı bu hücum yeleğine giydireceğiz. Konu mankenimize atış yapacağız. Kullanmış olacağımız tüfeğimiz 20 kalibre Husan. Ve dostlar kullanmış olacağımız mühimmat da Züber Plus mühimmat 24 gram 20 kalibre mühimmatım var. Onu kullanacağım. Dostlar mankenimizi ben 25 metredeki hedef hattına dikiyorum. Geliyorum ve devam ediyoruz. Bakalım 36'nın da gösterdiği performansı 20'de gösterecek mi? Bu arada arkadaşlar dipnot olarak ileteyim. 36 kalibrede kullanmış olduğum plakayı kullanıyorum tekrar. Şimdi diyeceksiniz ki farklı plaka var mı? Var. Burada ama vallahi kusura bakmayın arkadaşlar. Acayip maliyetli bir ürün. Dolayısıyla kullanmak istemedim. Şu arkadaşı konu mankenime giydiriyorum. Şu şekilde. Bunu ben kendim yaptım. Kumaştan basit bir malzeme. Ondan sonra atış hattına 25 metreye dikeceğim. Ve atışa geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Bir saniye paşam, seni bir giydirelim. Bakalım kurşun geçiriyor musun, geçirmiyor musun? Merak ediyorum. Evet, burayı taktık. Sıra geldi diğer tarafa. Basit yaptım arkadaşlar. Benim kendi hücum yeleğim var. Atışta kullanmak istemedim. Biliyorsunuz bu tip ürünler çok maliyetli ve pahalı. Evet. Gördüğünüz gibi plakamız tamam. Burada ara vereceğim. 25 metreye bu arkadaşı konu mankenimi dikeceğim. Tekrar söylüyorum. Daha önce 36 kalibreyle bu plakaya 3 atış yapmıştık. Şimdi 20 kalibreyle yapacağız. Kulaklığımızı takalım. Malumunuz kulak sağlığı önemli. Kullanmış olacağımız tüfeğimiz 20 kalibre demiştik. Bununla 2 adet atıyorum. Daha fazla atmayacağım. Çünkü plaka bizim için önemli. Evet dostlar. 2 adet doldurdum. Mesafe 25 metre. 20 kalibre tüfeğimizle 24 gram tek kurşun atıyoruz. Bismillah diyorum. Atıyorum.
Evet dostlar, onu baştan söyleyeyim. 2 adet attık. Birisi hedefte, birisi yandan dışarıya gitti sanırım. Onu olay yerinde göreceğiz ve öğreneceğiz. Buyurun atış hattına. Önce şu yakın çekim kameramı alayım şuradan kenara. Görüntümüzü bozmasın. Dostlar, konu mankenimiz burada. 20 kalibre atış yapmıştık. Beraber açalım şu şekilde. Bu arada arkadaşlar şunu söylemek isterim. Toplamda 2 atış yaptım. Plakayı çıkartıyorum. Bakın bir tanesini buradan şu yandan ıskaladım. Görünüyor zaten. Ha burada. Buradan deldi geçti. Bu da evet arkadaşlar 20 kalibrede delmedi. Bakın şöyle yakından göstereyim. Şöyle bir bakarsanız. Bakın delmedi. Dolayısıyla 20 kalibreye de dayanıyor diyelim. Hatta şurada bir yerlerde bir saniye müsaade edin. Tapası burada. Mermiyi de bulayım. Bakın merminin parçaları. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arka tarafı boş. Tekrar plakayı yere bırakıyorum. Konu mankenimizi şöyle yapayım ben müsaadenizle. Yakın çekimde size mankenin üzerindeki hasarı da göstereyim. Bakın arkadaşlar. Mankenimizdeki hasar bu. Şurada bir hasar var hafif. Ama yani şöyle söyleyeyim. 20 kalibre mühimmatta darbe alırsanız muhtemelen kaburgalarınızı kıracak. Ama sizi öldürmeyecek. Yani belki bir iç kanama tehlikesi yaşatır. Onun dışında bir şey yapacağını düşünmüyorum. Gördüğünüz gibi mankenimiz bakın tertemiz. Şu boşa giden mermi. Bunu saymıyorum. Bu plakaya değmemişti. Zaten bakın kenarından da sıyırıyor şu şekilde. Bu burası. Dostlar gördüğünüz gibi plakamız burada. 20 kalibre tüfeğimizde balistik plaka etkisini gene gösterdi. 25 metrede iki atış yaptık. Birini ben ıskaladım. Kabul ediyorum. Diğeri hedefte. 20 kalibreyle delmedi. Ve dostlar şimdi sıra geldi bu videonun devamında 12 kalibreye. Arkadaşlar bildirimleri açmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlara içerik önerileri bırakmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.